Serumun içinde ağrı kesici var. Birazdan rahatlarsınız.
Esin Kömürcü.
Evet, ta kendisi.
Olay nasıl oldu Esin Hanım? Şikayetçi olduğunuz birisi var mı?
Hayır, yok. Merdivenlerden düştüm.
Emin misiniz? Tutanağa geçeceğim.
Eminim. Ekleyeceğim bir şey yok. İmzalayabilirim.
Geçmiş olsun.
Ya neden yalan söyledin kızım ya? Sana yaptıkları yanına mı kalacak o hayvanın? Şikayetçi olsaydın da alsalardı façasını aşağı.
İstemiyorum Özgür. Onunla ilgili hiçbir şey istemiyorum.
Dua edelim de başka hasta gelmesin. Yoksa yanına kurulurum. Sandalye tepelerinde sabahlayamam vallahi.
İpek, İpek'i unuttuk.
Başının çaresine bakar herhalde.
Ya saçmalama Özgür. Kızın bizim evden başka bildiği bir yer yok. Uf, Yaşar şu an orada.
Tamam dadıcığım, telaşlanma. Buluruz bir yolunu. Da, telefon yok ki. Nasıl ulaşacağız?
Özlem, Özlem'i arayalım. Bize ulaşamazsa kesin onu arar.
Şahane fikir. Farkındaysan böyle çıktık. 5 kuruş para yok üstümüzde. Tamam Özlemciğim. Ben söylerim. Sağ olasın. Hadi bye. Vay be. İpek'e bak sen.
Ha hemşire hanım, bizim hastaya bir bakıverseniz. İğnesi mi çıktı ne? Kolu davul gibi şişti.
Tamam. Siz odanıza dönün. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Biz gece geldik. Acilden giriş yaptılar. Bugün çıkmak istersek borcumuz nedir?
Hastanın ismi neydi?
Esin. Esin Kömürcü.
570 lira.
Yuh! Yuh! Yani bu kadarcık para için mi kıyameti koparıyor bu millet? Yani sosyal haklar, sağlık güvencesi falan. Neredeyse bedavaya mis gibi hizmet veriyorsunuz. Vallahi sizi tebrik ederim. Yani çıkmak için...
Çıkmak için doktor muayene etmesi gerekiyor.
Tabii tabii. Hastanenizin altında ne zaman isterseniz bakabilirsiniz. İyi günler.
Yine terk edildin Esin. Nasıl yani? Rehin mi kalacağım ben şimdi burada?
Misafir diyelim.
Senet imzalasam?
Hanımefendi siz beni anlamıyorsunuz galiba. Kimliğiniz yok. Sizin Esin Kömürcü olduğunuzu nereden bileyim? Üstelik adres diye Balıkesir'in bilmem neresini göstermişsiniz. Yalan beyan olmadığını nereden bileyim?
Ya yemin ederim ben Esin Kömürcüyüm.
Hanımefendi lütfen.
Sürpriz.
Aa, sen nereden çıktın?
Yumurtadan. Hastamız taburcu olacaktı da. 570 liraydı değil mi?
Özgür.
Hesabı tam yapın da sonradan arkamızdan borç taktı demeyin.
Hani gitmiştin sen?
Evet ama dönmek için.
Şurada bir imzanızı alayım.
Hadi gidelim buradan.
Bayanlar paranın üstü.
Kalsın, bir ihtiyaç sahibine kullanırsınız.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz.
Özgür nereden buldun parayı? Kötü bir şey yapmadın değil mi?
Sen takma kafana tatlı surat. Denizde kum, Özgür'de para.
Ben çok ciddiyim.